Zamanlar sonra dünya aleminden video geldi. Arkadaşlar üst üste hastalıklar oldu. Şu an benim kadrom bu. Ve Ömer'in kadrosu bu arkadaşlar. doksan beşlik Fransız Mbappe'si var. S- silmeli olacak, bu lig gibi olacak arkadaşlar. Ee, kadromuz böyle. Şeyi çıkartalım.
Başlayalım mı?
Ve Lewandowski. Odegaard Ronaldo'yu gördü ama Cafu. Cafu'dan önce Odegaard. Odegaard. Ronaldo'yu gördü Odegaard. Ronaldo geçti rakibi. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Çaprazdan şut ve kaleci Beckham. Beckham. Courtois. Messi var bunun yerinde. Jordi Alba.
Kanka animesini olması.
Messi düşüktü. David Beckham'ı soktu. Zico. Vinicius. Jordi Alba. Jordi Alba. Mbappe, Van Dijk. Odegaard. Cristiano Ronaldo. Ronaldo gidiyor, önü boş. Ronaldo. Ronaldo içeride. Lewandowski gördü. Geçti Robert Lewandowski. Kaleci. Kaleci Courtois. Şimdi Robert Lewandowski kazandı. Beckham'a. Beckham. Kaleci De Ligt. Uzaklaştırdı. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Oyun, iyi oynadı Mbappe. Zico'ya gelmiyor Rabiot. Casemiro ayağından açtı ama pası Odegaard'dan kavuşturdu. Odegaard top kaybetti. Odegaard yine kaybetti. Üst üste top kayıpları. Hakim Ziyech. Hakim. Arkadaşlar videoyu durdurup like atmayı, abone olmayı unutmayınız.
Arkadaşlar ben kötü oynuyorum ama internet çekmiyor o yüzden.
De Ligt. Lan nasıl geçti? Mbappe, Zico. Zico'dan iyi bir geçiş. Hakim, hakim, hakim gidiyor, hakim, hakim. Herkesin hakimi Beşiktaş'a gelir mi? Yorumlarda bekleyin. <gasps> Zico vuramadı.
Hayır. Hayır.
Zico vuramadı. Arkadaşlar Zico vuramadı. Aga be.
Boyu kısa çünkü boyu.
Uzun oynadı.
Alacağız arkadaşlar, maç alacağız.
Noppert. Uzun oynadı.
Sen de mi Manchester United'sın lan?
Ha. Lewandowski. Ronaldo. Tek top. Rodriguez. Rodriguez'den Casemiro.
Arkadaşlar iki bin yirmi bir çok güzeldi ama iki bin yirmi iki çok güzel değil yani.
Ronaldo aldı. Odegaard. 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 Kale Beckham. David Beckham. İlk gol Beckham.
Arkadaşlar gol gol gol. Az önce bir mikrofonda sorun oldu arkadaşlar. O yüzden ses gitti.
Oh.
Şimdi düzelttim mikrofonu.
After thirty-three minutes is
Ve maç sonunda yenilen yenilen kadrosundan bir isim silinecek.
number eight.
Ve arkadaşlar bingo gibi. Yani <clears throat> ama bir oyuncu koruma hakkımız var.
Evet arkadaşlar.
Ben de ben yenilirsem abi yeni çıkarttım arkadaşlar.
Şimdi Mbappe.
Fransız Mbappe'mi korurum.
Pavard. Lewandowski indirme çabası İlkay. Casemiro. Odegaard. Odegaard. İyi geçti. Ronaldo'yu bırak. Cristiano Ronaldo çekti sana. Şut. Courtois'un üstüne geldi. Courtois. Courtois'dan uzun. Pavard indirdi. Casemiro. Odegaard. Cafu. Zico. Casemiro'nun baskısı Zico'ya. Sonuç getirecek mi? Hakim. Sonuç getirdi. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo De Ligt'i geçti. Cristiano Ronaldo çekti. Bastı topun üstüne. Odegaard gelişine koydu. Kaleci. Hayır hayır hayır. Beckham geri, aferin. Rabiot'a gelmeden ilk yarı bitti. Ve değişikliklerden sonra geliyoruz.
Number eleven, Robert Lewandowski.
Arkadaşlar ikinci yarı başladı. Arkadaşlar üstte yazıyor değişiklikler.
Number eight.
Cavani.
Number eighteen, Cristiano Ronaldo.
Odegaard. Cavani'ye kazandırdı. Edinson Cavani. Uruguay kartı Edinson Cavani.
Number six, Adrien Rabiot.
Cavani'nin baskı sonuç getirmedi.
Coming on the field, number thirteen, Edinson Cavani.
Casemiro. Memphis Depay kaptırdı. İlkay Gündoğan. Hakan.
Number twenty-one, Memphis.
Zik Cafu, Cafu. Oyun biraz dondu.
Number ten, Neymar.
Oynadı Casemiro. Odegaard. Odegaard toplan kendi çıktı.
Number nine, Kylian Mbappe.
Oynadı Mbappe. Mbappe gelmedi. Oğlum niye koşmadı lan bu adam?
Substitutions taking place.
Edinson Cavani.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce e, Fransız Mbappe çıkarttı Poyraz'la beraber.
Depay girdi araya. Odegaard. Casemiro dışarı çıktı.
Poyraz şu an yani Mbappe ile küstü, Mbappe çıkartamadı o Fransız karttan.
Biz... Şimdi Mbappe içerisi bomboş. Mbappe dönemedi. Ay, kaleci Noppert. İkinci hamle. Uzak korner.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Mükemmel geldi. Ama gol atamadı Ömer.
Arkadaşlar sıkıntı yok, atacağız atacağız. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kaleci Noppert. Adam olacaksınız lan.
Sıkıntı yok.
Şimdi orta. Şu dışarıyı tut, dışarıyı Pavard.
Benim yapacağım şey.
Pavard koş.
Anam yapamadım istediğim şeyi. Neyse buradan yapalım.
Kas Casemiro aldı.
Ama
Tamam, taç bizim.
Hakan. Hakan. Ama o gelince öyle yaptırmadı.
Odegaard. Mbappe. Şimdi Neymar Junior. Neymar. Casemiro. Ama gelmedi Christian. Casemiro girdi araya. Ve Rodriguez. Depay. Depay geç oğlum. Depay geçti. Depay. Memphis Depay. Memphis Depay. Çaprazdan. Edinson Cavani. Dışarı. Tek. Hayır. Casemiro vurma. Aferin. Yapıştır. Casemiro. <gasps> Kaleci. İkinci hamle. Mbappe geri. Pavard. Pas. Odegaard. Gelişine Mbappe'nin elinde kaldı. Mbappe vuramadı. De Ligt.
Poyraz. Şey, e, Casemiro nereliydi?
Uzun baskı. Casemiro Brezilya. Casemiro. Bu adam neyin nesi Casemiro? Brezilya maçında kimi? Casemiro böyle seviniyor. iki sıfır. Mbappe.
Ya oyunun, oyunun gitmesini istemiyorum.
Bir oyuncu gidecek inşallah. Zico falan gider.
Ya hayır istemiyorum. O gidecek galiba.
Edinson Cavani. Memphis Depay oynadı. Ama Edinson Cavani'ye gelmedi. Şimdi Casemiro gelişine bir tane daha koydu. Courtois. Mbappe'nin baskısı sonuç getirecek mi Rabiot? Hatalı pas ama İlkay iyi aldı. Neymar. Hakan. Vinicius. Vinicius. Rabiot. Araya girdi Edinson Cavani. Odegaard. Memphis Depay. Gördü tersi. Neymar. İçeri. Cavani. Arka direğe seken top. Memphis Depay. Cafu. O ne? Allah. Neymar, Neymar, Neymar'ın önü boş. Pavard. Casemiro tekrar. üç iki bir bitir. Savunmaya çarptı. Memphis Depay aldı.
There will be one minute added time.
doksan artı bir. İçeri. Mbappe. Mbappe küçük prens. Senin Fransız Mbappe varsa bizim de P S G'li Mbappe'miz var. üç sıfır. üç sıfır durum. üç sıfır. üç sıfır doksan artı yedi oldu.
Number nine, Kylian Mbappe.
Ve Mbappe, Mbappe ve Bingo'da görüşürüz.
Kylian Mbappe.
Arkadaşlar bingo'dayız şu an. Kadromu böyle ayarladım. Ben Mbappe'yi koyuyorum arkadaşlar. Mbappe'yi görüyorsunuzdur. Poyraz söyle.
Ee, sağ bek.
Ve Rabiot yeni çıkarttım.
Yes! Yeni
Rabiot gidiyor arkadaşlar. Şimdi silerken göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, sonra siliniyor Rabiot. Ömer üzgün. Daha yeni çıkarttı. Daha bugün çıkarttı. Ve Rabiot güle güle. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Hoşça kal.